Yeni bir survival'ım başlıyor. Aslında arkadaşlar Survivor başlamıyor çünkü yaratıcıdayım. Şehir kurmaca yapacağım. Arkadaşlar bu, bu dünyanın hikayesi şu şekilde. Yine açmadım. Berra'yla bir kere bir iddiaya girdik. Hadi gel KingCraft'ta bir yarış yapalım dedim. King, King, Berra KingCraft'ı silmeden önce. Yarışta Survival'da en yüksek madene ulaşan kazansın demiştik. Ama sonra Berra KingCraft'ı silince tabii ki de yapamadık. Ben de bu dünya boşa gitmesin diye. Aslında önce şuradan üstünü ve altını patlatmıştım. Sonra bu dünya boşa gitmesin, güzel yer diye buraya şehir kurayım dedim. Arkadaşlar da çekinmeyelim. Arkadaşlar biraz yaptım. Kendi evimle bir tane çıkan yer yaptım. Aha şurada cam terası var. Böyle çıkan, çıkılacak asansör yaptım. Hemen yapalım. Buraya gelince suda nefes alma iksiri veriyor iki dakikalık. Böyle yukarı çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Arkadaşlar çıktık. Arkadaşlar sonra buradan yukarı çıkıyoruz ve işte burası. Burayı daha tamamlayamadım. Burayı tamamlayacağım bugün. Ve işte evimi tanıtayım. Evim. Normal bir ev. Giriyorum. Girdim. Kapıyı kapattım. Ve burayı açınca şahane bir yer. Evet arkadaşlar, önce ben bir şu toprakla kapatacağım yeri kapatıp güzelleştirip geliyorum. Arkadaşlar bu kadarını bitirdim. Bitti ama ben de bittim. Çok yorulduğum için bu bölümü çok kısa tutuyorum. Neredeyse iki dakika bir şey oldu. Sonra bölümü uyuyarak bitireceğim. Evet, çok mantıklı bir fikir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda buranın devamını getireceğim. Görüşürüz.